Alo? Evet benim. Evet, ben sizi daha önce aramıştım. Aa, evet ama benim şu an bir iş görüşmem var. O yüzden sizi tekrar sonra arayabilir miyim? Peki, çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Merhaba.
Merhaba, e, şey ben
Randevunuz mu vardı yoksa
e, hayır randevum yok ama ben iş görüş, görüşmesi için geldim.
e, iş görüşmesi için?
Evet,
E, peki buyurun. Ben size bir sandalye getireyim. Buyurun gelin oturun.
sağ olun.
Geçin.
Ben ceketimi çıkartayım.
Tabii buyurun.
Ben Esma Yılmaz, buraya iş görüşmesi için geldim. İnşallah iyi geçer.
Ben de Ceyda Çoban. Buranın diş hekimiyim. Ee, ben senin C V'ni daha önceden gözden geçirdim. Fakat hiç türbanlı olduğunu belirtmemişsin. Açıkçası seni gördüğümde çok şaşırdım.
Ama türbanım nasıl bir sorun olabilir?
Türbanlı olman bizim iş politikamıza aslında aykırı. O yüzden biz türbanlıları maalesef kabul edemiyoruz. O yüzden seni işe alamıyoruz.
Ama aynı ümmetten değil miyiz?
Aynı ümmetten olmakla alakası yok bu konunun. Sadece iş politikamıza aykırı bir durum bu ve sadece protokol gereği ben şu an şu, bu iş görüşmesini yapıyorum seninle. O yüzden seni işe alamayacağım maalesef. Lütfen kapı şu tarafta.
Ee, vaktinizi aldığım için çok özür dilerim.
Hı hı, önemli değil.
İyi günler.
İyi günler. Türbanlı haliyle gelmiş benden iş istiyor. Tanrı aşkına. Olacak şey mi artık? Şu yorgun halimle uğraştıklarıma bak ya.
Allah'ım sen hayırlısını ver ya Rabbim. İnşallah Ceyda Hanım da kendine çok iyi bir asistan bulur ya Rabbim inşallah. Ceyda Hanım! Ceyda Hanım!
Yardım edin.
Ceyda Hanım kalkın. Yardım edeceğim size. Ceyda Hanım kalkın lütfen. Kalkın. Kalkın.
Çantamı götürdüler.
Ceyda Hanım iyi misiniz? Cana geleceğine mala gelsin. Seni hastaneye götürmem gerek.
Allah seni gönderdi bana. Sağ ol.